Tabi Araf suresi doksan altıda şeytan Allah'a sığınırım Cenab-ı Allah. Eğer o ülkeler halka diyor, insanlar e, inansalardı, yani iman etselerdi ve korkup sakınsalardı, yani Kur'an'a uysalar, İslam'a uysalar, güzel ahlakla, sevecen, sevgi dolu olsalardı, gerçekten üzerlerine hem gökten hem yerden sayısız bolluklar, bereketler açardım diyor Allah.
Evet. Evet.
Ancak onlar yalanladılar. Biz de onları kazana geldikleri nedeniyle yakaladık diyor Allah. Bak önce nimetler yağmur gibi geliyor ama nimeti şükretmedi de arada şükür olması gerekiyor. Şükür çektiğinde bela çöküyor üstüne. Şükür belayı durduran settir.
İnşallah.
Sen onu aşağı çektin mi bela nimetin arkasından yapışır.
İnşallah.
O nimetle beraber o boğulur gider orada. Tam nimeti yerken, tam nimete kavuştum zannederken o bela onun üstüne birden çöker.
Evet.
Belayı savan Allah'a olan sevgidir. Allah'a olan yakınlıktır. Kur'an'ın helaline haramına dikkat edip titizlikle İslam'ı yaşamaktır.
İnşallah.
O belayı savar.
İnşallah.